Hepinize merhaba dostlar. Para piyasaları için 2023 yılının en önemli haftalarından birisindeyiz. Merkez bankalarının faiz kararları, merkez bankaların faiz üzerindeki izleyeceği politikaları, ardından da dünyanın en büyük şirketlerinin bilanço açıklamaları gelecek. Bu açıklamalar, bu veriler aslında bizim 2023 yılında nasıl bir yol izleyeceğimizi, resesyon üzerindeki ipuçları, sıkı para politikası devam edecek mi? Yoksa enflasyon gerçekten düşüyor mu? Bunu kabulleniyorlar mı? İşte bu tarz şeyleri sizlere yorumlamaya çalışacağım. Lafı çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Bu videoyu size saat gece 2.30'da hazırlıyorum. İş hayatımla meşgul olduğum için ve bu aralar yoğun geçtiği için arkadaşlar pek vaktim olmuyor. Ama sizleri de bilgilendirmek açısından da biraz ödün vererek kendimden sizlere içerik hazırlamaya çalışıyorum. Siz de bana destek olmak için videoya yorum atıp like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bana destek olmuş olursunuz. Şimdi konumuza dönecek olursak arkadaşlar, bizi çarşamba günü önemli olaylar bekliyor. Aslında başrolde oynayan en büyük etken olan Fed çarşamba günü bize para politikası hakkındaki fikirlerini söyleyecek. Burada önemli olan şey Fed'in faiz kararından ziyade Fed'in izleyeceği yol, Powell'ın yapacağı açıklamalar olacak arkadaşlar. Çarşamba günü öğlenden sonra saat 1'de Avrupa bölgesinden yıllık enflasyon oranı açıklanacak. Beklenti %9 olarak gelecek arkadaşlar. Beklentinin üzerindeki bir enflasyon piyasaların düşüş yaşamasına, beklentinin altında gelen bir enflasyon ise piyasalarda yükseliş yönlü hareketin olmasına sebep olabilir. Bunu bu şekilde yorumlayabiliriz. Ardından akşam saat 10'da Amerika Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Beklenti 25 baz puanlık bir artış olacak. Bu beklentiyi zaten geçtiğimiz günlerde bu yükselişlerle fiyatlamış olduk. Ama genel kanının aksine ben faiz kararından sonra Fed tarafından yapılacak olan açıklamada, yani Powell'ın konuşmasında piyasalara şahin bir konuşma sergileyeceğini düşünüyorum. Fed erken gelen boğaya izin vermeyeceğini düşünüyorum. Çünkü piyasalar yılbaşından bu yana çok güzel yükselişler gösterdi, sergiledi. Bu yükselişler devam ederse, piyasa yeşillenmeye devam ederse insanlar para kazanmaya ve kazandıklarını da tekrardan harcamaya, bu harcamalar sonucunda da enflasyonun tekrardan tetiklenmesine sebep olacaktır. Fed bunun farkında olan bir kuruluş olduğu için bunu es geçmeyeceklerini düşünüyorum. Faiz kararından sonra piyasaları tekrardan aşağı yönlü çekebilecek konuşmalar yapabilir. Bu tabii ki de o anlık veya kısa vade için aşağı yönlü harekete sebep olmasa da ilerleyen günlerdeki boğanın yükselişinin önüne bir takoz olacaktır diye düşünüyorum. Fed kısmını özetleyecek olursak aslında faiz kararından daha çok Powell'ın yapacağı konuşma olacak. Saat 10.30'da faiz kararından sonra Merkez Bankası Başkanı Powell açıklamalarda bulunacak. Perşembe günü Şirketlerin kazanç raporlarıyla başlıyoruz. Dünyanın en büyük teknoloji şirketleri birer birer bilançolarını açıklayacak. İlk bilanço Meta'dan gelecek. Amerika hisse senetleri Nasdaq kapanışıyla beraber Meta bilançosunu açıklayacak. Bir önceki çeyrekte beklenmedik bir şekilde kötü bir bilanço açıklayan Meta hisse senetleri çok ciddi düşüş göstermişti. Bu sefer bir önceki bilançoya göre daha ılımlı bir bilanço açıklayacaklarını düşünüyorum. Ardından Amazon tarafında bilanço, kazanç raporları açıklanacak ve en önemli şirketlerden birisi olan Apple'ın bilançosu açıklanacak. Apple tek başına S&P 500 tarafının %6'sını, Nasdaq endeksinin ise %12'sine sahip olan bir şirket. Bu yüzden Apple tarafından gelecek olan bilanço biraz marketi oynatma yönünde olabilir. Ben bu enflasyon ortamında, bu kriz ortamında insanların birikimi dipken, borçları tavanken Apple'ın satışlarında çok yüksek rakamlara ulaşacağını düşünmüyorum. Belki beklentiyle doğru orantılı bir şekilde bir kazanç raporu gelebilir. Veya beklentinin altında bir kazanç raporu tabii ki de piyasaları aşağı yönlü hareket ettirebilir. Acaba resesyon geliyor mu endişesini büyük şirketlerin küçülmesiyle gündeme getirebiliriz. Bu yüzden Apple tarafından gelecek olan kazanç raporları bizim için çok önemli bir seviyeye gelmiş bulunuyor. Ardından dünyanın en büyük merkez bankalarından birisi olan İngiltere Merkez Bankası tarafından faiz kararı açıklanacak. İngiltere Merkez Bankası tarafından gelecek olan faiz kararı 50 baz puanlık olarak öngörülüyor. Faiz kararı Türkiye saatiyle öğlenden sonra saat 3'te açıklanacak. Ardından 1 saat 15 dakika sonra Avrupa Merkez Bankası tarafından faiz kararı açıklanacak. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz beklentisi 50 baz puanlık bir artış olacak. İngiltere Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararları ve ardından merkez bankalarının başkanlarının yapacağı konuşmalar da Avrupa tarafında Euro üzerindeki güçlenmeyi veya gevşemeyi bizlere aktaracak. Avrupa tarafından Euro'nun güçlenmesi Avrupa hisse senetlerinin gerilemesine, Avrupa tarafındaki yatırımcıların Euro karşısında Bitcoin'in gerilemesine sebep olabilir. Avrupa ve İngiltere'de enflasyonun devam etmesine yönelik bir açıklama, küçülmeye yönelik açıklamalar ve faiz artışlarının devamına yönelik açıklamalar ise tabii ki de piyasalar için olumsuz olabilir. Avrupa Merkez Bankası tarafından gelecek olan Lagarde'nin yapacağı açıklamada faizlerin sonuna geldiğimize yönelik bir açıklama yaparsa tabii ki de Avrupa tarafında işlerin iyiye gittiğini söyleyebiliriz. Cuma günü ise bizim ülkemizi ilgilendiren bir veri gelecek. Türkiye Tüketici Endeksi açıklanacak. Bu veri Türkiye saatiyle saat 10'da açıklanacak. Beklenti yıllık olarak %53'lük bir orana sahip. Umarım Türkiye tarafında enflasyon düşüşü gösterir ve beklentinin de altında bir enflasyon açıklanır. Çünkü ülkemiz yüksek bir enflasyonla boğuşuyor. Enflasyonun düşmesi hepimizin cebinde ekstradan para kalacağı anlamına geliyor. Türkiye saati ile öğlenden sonra saat 4.30'da ise Amerika tarım dışı istihdam verileri açıklanacak. Bu da enflasyonu ve Fed'in faiz kararlarını etkin eden en önemli verilerden birisi olacak. Beklenti 185 bin olarak söyleyebiliriz. Ve bu veriyle beraber Amerika tarafında işsizlik oranı açıklanacak. Bu da Fed'in para politikasında ilerleyeceği yolu, resesyon ihtimallerini, işsizlik, büyüme, küçülme, şirketlerin ortaya koyduğu performansları ve Fed'in faiz politikasına nasıl şekilde devam edeceğini bizlere gösterecek olan verilerden birisi olacak. İşsizlik oranı verisi ise beklentisi %3,6 olacak arkadaşlar. Söylediğim gibi bu hafta gerçekten para piyasaları için en önemli haftalardan birisi. Dünyada başı çeken ilk 5 Merkez Bankası'nın faiz kararları. Bu faiz kararlarından sonra Merkez Bankası başkanların para politikasının izleyeceği yön hakkındaki konuşmaları, ileriye dönük bizlere verecek olacak ipuçları. Ben şahsen piyasaların boğa yaşamasına izin vereceklerini düşünmüyorum. Ya bu toplantıda olur ya bir sonraki toplantıda olur. Ama Amerika Merkez Bankası Başkanı Powell piyasaların boğa yaşamasına izin verirse insanlar para kazanmaya başlar. Para kazandıkça harcamaları artar. Ev alırlar, araba alırlar veya günlük harcamalarını arttırırlar. Bu da enflasyonun tekrardan yukarı yönlü hareket etmesine sebep olur. Fed'in alacağı kararlar piyasaları rahatlatmak yönünden ziyade siyasi anlamda doların gücünü koruma yönü olması gerekiyor. Doların gücünü koruma yönlü bir hareket tabii ki de kısa vadede veya orta vadede piyasaları aşağı yönlü hareket ettirebilir. Eninde sonunda bu para politikası tam tersine dönecek arkadaşlar. Ben sadece biraz daha vaktimizin olduğunu düşünüyorum. Bu erken gelen rally'nin bir rahatlama rallisi olduğunu, gerçek anlamda bir boğanın gelmediğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi erken gelen boğa tekrardan enflasyonu tetikleyecek şeylerden birisidir. Fed bu kanıyı es geçmeyecektir. 25 baz puanlık bir artış beklenen ve fiyatlanan bir tahminse bence Fed'in faiz kararından sonra yapacağı olan toplantıda, basın toplantısında söylediğim gibi şahin sert konuşmalar yaparak piyasalarda yüksek volatiliteye sebep olabilir. Tekrardan kısa vadeli yükselişe sebep olsa da bu şahin konuşma orta vadede düşüş yönlü fiyatlayacağını düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Siz de fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Umarım bu süreçte en az zararlı bir şekilde ve en verimli, en karlı şekilde atlatırız. Benim prensibim, planım belli. Uzun vade. Çünkü bu kriz ortamı, bu düşüşler hani 10 yılda, 20 yılda bir gelir arkadaşlar. Meta gibi, Apple gibi, Amazon gibi, Tesla gibi dev şirketlerin hisseleri nereden baksanız 3 kata yakın düşmüş. Bu fırsatlar, bu krizler Bizim zengin olmamız için gelen fırsatlardır. Çünkü yeni krizler yeni zenginleri ortaya çıkartır. Sabırlı ve geleceği parlak hisselere, varlıklara, kripto paralara yatırım yaptığımız zaman ve bunu da temkinli, sabırlı bir şekilde beklediğimizde bu para politikaları sıkı para politikası tam tersine bol para politikasına döndüğünde biz de çok daha büyük ve yüksek oranda para kazanmaya başlayacağımızı düşünüyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.